Dilan Polat'a tahliye yolu açıldı. Dilan Polat tahliye olabilir. Avukatı başvuru yaptı. Dilan Polat Adli Tıp Kurumu'na sevk edilecek. Suç örgütü kurma ve üye olma, mal varlığı değerlerini aklama ve yasa dışı bahis suçlarından yaklaşık altı aydır cezaevinde tutulan sosyal medya fenomeni Dilan Polat hakkında sürpriz bir gelişme yaşandı. Dilan Polat'ın avukatı kendisini kesici aletle yaraladığı, sağlık sorunlarının tehlike arz ettiği belirtilerek tutuklu olarak cezaevinde kalmasının elverişli olmadığı gerekçesiyle tahliye talebinde bulundu. Başsavcılık da Bakırköy Kadın Kapalı Cezaevi ve İnfaz Kurumu'na yazı yazarak Dilan Polat'ın en yakın Adli Tıp Kurumu birimine sevk edilmesine karar verdi. Suç örgütü kurma ve üye olma, mal varlığı değerlerini aklama ve yasa dışı bahis suçlarından yaklaşık altı aydır tutuklu bulunan Dilan Polat hakkında dikkat çeken bir gelişme yaşandı. Dilan ve eşi Engin Polat'ın da aralarında bulunduğu on altı şüpheli hakkında İstanbul Anadolu Cumhuriyet Başsavcılığı Terör ve Örgütlü Suçlar Soruşturma Bürosu'nca yürütülen soruşturma titizlikle sürerken tutuklu bulunan Dilan Polat'ın avukatı talepte bulundu. Sabahın haberine göre şüpheli Dilan Polat'ın sağlık sorunları yaşadığı ve kendisini kesici aletle yaraladığı belirtildi. Talebin kabul edilmesi veya reddedilmesi noktasında İstanbul Anadolu Cumhuriyet Başsavcılığı Soruşturma Bürosu önemli bir adım attı. Avukatın öne sürdüğü gerekçelerin uzmanlarca değerlendirilmesini istedi. Bu kararın ardından Dilan Polat'ın Adli Tıp Kurumu'na sevk edilip hakkında istenilen konularda uzmanlarca rapor alınması ve talebin karara bağlanması bekleniyor.